3 tane yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un.
Islak kek tarifi. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 3 kaşık kakao, 1,5 su bardağı un, vanilya ve kabartma tozu.
Yağladığımız borcama kek harcımızı döküyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 30 dakika pişiriyoruz. Sosu için 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar, kekim hazır. Ben bu şekilde fıstık taneleriyle süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Brownie tadında ıslak kekimiz hazır. Herkese afiyet olsun.